Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şimdi
Ve abi var.
yok.
<laughs>
Ay tamam varsın ama onu oynamayacağım. Ben tek oynayacağım. üç maç kazanacağım arkadaşlar şeyle. Bak ya birleşim ya büyük yani büyük oyunda kazanacağım mesela. Yani değil mi? Çünkü zor olunca yani tek hesaplaşmada kazanırsam kazanıyorum doğru.
Arkadaşlar biri demiş kral öldü.
Kazanıyorum doğrusu ama sıkılıyorum.
Selena var şimdi kral geri döndü.
Ya Alp.
Benim.
Alp.
Arkadaşlar var kardeşimden sonra direkt ben de video atacağım.
Bul ya bir de. Bak bir de bul.
Değil mi kardeşim?
Evet arkadaşlar beni bekliyor. Oh. Barbar Kral Bull'a gitmiş adam ve boss.
Aa, Barbar Kral bundan.
Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın sakın.
Arkadaşlar sekiz abone olmuş diye havalara giriyor. Ben de ben de altı aboneyim lan.
Niye? üç abone ay kaç like alıyor lan bir video? Bir kere en fazla benim bir videom beş like almış.
altı mı? Benim de beş.
Evet doğru altı.
Benim beş.
Yok senin al e,
Arkadaşlar benim beş abonem var. Onu on beş yaparsak çekiliş gelecek. Evet abi günde. Bugün sayılmaz. Yarın yarın benim kanalı on beş görürse hediye yapacağım. Hediye alacağım. İstediğiniz bir şey. Ama tam korona bitince.
Abi salaksın. Instagram'dan.
Oh. Bir günde olmaz ki mal. on beş bak şu an beşim on kişi abone olacak.
Yok Instagram'ı. Abi Instagram'ı indir. Telefondan bak ya. Sana onların şeyi olsun.
Ben Instagram kuracağım. Adım da ne olacak biliyor musun?
Ne?
Şimdi söylemeyeyim. Sen
İsimli Gamer koruyor hep. Minecraft'ta isimli gamer. Brawl Stars'da isimli gamer. Benim ilk başta Dospiklerin kıra koydum adımı.
arkadaşlar adımı değiştireyim.
Ve hep o. Hep o. Hiç değişmedi. Abi de diğer bir, bir daha hiç bu isimli gamer falan yapmadı başlamadan önce. Yani iki bin on yedi sekizde aa bizdeki şey Barley Max'mış. Arkadaşlar maçı kaybettik. Ama evet. Yani arkadaşlar şimdi kaybettik. Ama evet. Yani ama iyi iyi maçtı, kabul edin.
Adam salak ya, Barbar Kral Bull'a girmemiş.
Ay yine adam Dynamite'la girmiş ha. Köşeye sıkıştırırsak öldüremeyiz. Yani mi köşeye sıkıştırırsak hep bizi atar. Atar ha.
Kaç lan?
Arkadaşlar zaten Brawl Stars'ta adım artık isimli gamer değil. altmış taş altmış taş inşallah olur da altmış taş olup şeyi koyacağım adımı.
İsimsiz gamer.
Hayır.
İsimsiz koymalısın Alp. Neden değil?
İsimsiz değil, yaprak koyacağım oğlum, yaprak daha iyi.
İsimsiz koymalısın. Neden değil mi? Çünkü senin adın, yani YouTube kanalının adı.
İsimli gamer.
Yo, isimsiz.
İsimli.
İsimsiz.
Değiştirdim ya mal. Hmm.
Hı, bin beş yüz vuruyor zaten, bir şey değil. Öldürür. Ya bana vurdu. Sen Jesse, ya Jesse gibi lanet olsun sana Jesse. Jesse bana vurdurttu ya.
altmış daha gelirse.
Jesse bana vurdurttu ya. Hadi vur. Oy! Bak bir sakızla ultimi doldurdum. Bir boss'tan.
Bu ne oynuyorsun şu an sen?
Boss savaşı. Brawl Stars. Ya boss savaşı deyince zaten Brawl Stars aklıma geliyor.
Aferin.
Ay yakından üç bin beş yüz vuruyor. Yakından daha çok vuruyor arkadaşlar. Ya ben ona yakından daha çok vuran diyenler yorumları yazsın böyle.
Mal her yerden aynı vuruyor gıcık.
Yakından da. Yo. Ay, bak ay şimdi bossken bin beş yüz vuruyordu. E şimdi e, o zaman yakından niye üç bin beş yüz vururdu?
Mal. Şimdi çıldıracağım ya.
Abi gerçekten öyleydi ha. Bak. Öyle gerçekten.
Neye geçtim Barış Allah aşkına de.
Hiçbir şey yok. Görevi tamamladım şu an.
Hangi görevi?
Tamam, on beşinci doldum bir bir kutu.
Barış bu arada şeyi gördün mü? Paris map'i gelmiş. Gördün mü?
Map'i mi?
Paris Saint Germain şeyi. Ya sahası gelmiş.
Onu evet.
Şey gördün mü? Golf sahası.
Görmüştüm.
Gördün mü?
Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm. Arkadaşlar çıldırtacak beni. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Bunu sürekli söylüyorum. Her YouTuber her Aha. Oha çok ağır koşmuyor mu arkadaşlar?
Doğru. Hadi lan. Hadi altmış gelirse.
Hmm.
yirmi, on.
Şu anda bak normal bo ya hesaplaşmadaki boss olsaydım şu anda ölmüştüm. Ama can yüksek diye ölmüyor. Can yüksek olmasaydı ölmüştüm şu anda.
Arkadaşlar o kadar bir balonu prosu yoktur ya. Gördünüz mü arkadaşlar? O video, bu video çok güzeldi. Güzel.
Sene kesin efsane hareketler listesine bir tane sikiyor.
Ama oğlum gerçekten de çok güzeldi. Ha. Koyarsalar.
Ama koyamazlar ya.
Ama oğlum bu buna acayip like, like gelir değil mi?
Oh.
Ama oğlum gerçekten sen bir görsen var ya. Sen ne oynasak şu anda? Ama oğlum bir, bir boss olmasaydım yapamadım onu.
Ben sana
Ama bir boss da yapardım.
Arkadaşlar müzik sesi geliyorsa kusura bakmayın.
Abi ne diyorsun?
Arkadaşlar annem uyardı.
Ha, gidin. Gel.
Oh.
Saklambaç oynamayalım ya. Sizin öldürürüm. Ya otuz saniyede bitmiş.
Oh be, yirmi ikiye geçti.
Ya of ya yenildik.
Arkadaşlar otuz altın yazdı. El Primo yanıyor.
Boss olsam da o kadar. Yenildik.
Kuro. Geri çıktı ya.
Arkadaşlar büyük kutu açtım, kırk dokuz yazdı ama hiçbir şey çıkmadı. Ama kırk dokuz yazınca zaten bir şey çıkmıyordu. otuzun aşağısında yazar. E neden öyle dedin değil mi? Çünkü yakın diye. Yani o şey, otuz, otuza yakın. Nasıl yakın oluyorsa o da. Ha bir dakika. kırk dokuz diye söylemedim ben. Değil mi arkadaşlar? Söylemedim. Diye söylemedim. Şu anda boşla boş boşla aynı güçteyim. Yok aynı güçte değil.
Yanıyor.
Aynen. Ya oha yine üç tane vurdum ha boşa. Her oynayışımda boşa üç tane vurulmaz ama ya. Bilmiyorum. Bizdeki Piper da.
Bir de ben oynayayım.
Bizdeki Piper da iyi ha. İyi ha.
Sence bari boss mu oldum olmadım mı?
Hayır. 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 Hayır.
Ya adam sak ya adam Frank'i seçmiş yani. Yürek mi yedin kardeşim? Hı, ben öldürdüm. Canım altmış oldu.
Buz
Boss'u öldürdüm. Burayı mı? İki maç kazandım. Hadi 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 hadi. hadi. Yine yüz kırk verdi. Hem o boss savaşından yüz tane veriyor. Hem de buradan kırk veriyor ya. yüz kırk oluyor arkadaşlar. Yani boss savaşını çok oynadım.
Yok bilmiyorlar. Ya ben niye girdim ya? Son elli, elli dokuz saniye kaldı.
İbo mu?
elli dokuz saniye kaldı. Lan lan.
sekiz yavaş. Onu öldüremeyiz. Neden değil mi? Çünkü biz ondan kaçarken biz öldürürüz. Evet, neden değil mi? Çünkü ya biz öldük. Biz yani biz yani. Ha, gerçekten de.
Barış video kaç dakika? Çabuk söyle.
dokuz dakika elli, on dakika. Şu maç bitsin arkadaşlar, şey yapacağım. Ben. Şu maç bitsin, kapat ya, video sona erecek. Tabii yenersek. E, yenersek video sona ermeyecek de. Yenebilirsek veya yen, yenilirsek yenecek. Yani her türlü kapatacağım videoyu. Bu maçtan sonra. Yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz. elli üç saniye ama. Yeneceğiz, yeneceğiz. O elli üç saniye değil. O yeneceğiz. Yeneceğiz. Hangi saniyede yeneceğimizi gösteriyor. Biliyor muydunuz hiç? <laughs> Like ve abone olmayı ay unutmayın.
Kaç saniye kaldı? O benim.
Neye kaç saniye kaldı? Bitmesine mi? Çok var. Boss'un canına bakıyorum ben hep ha. Hiç saniyeye bakmıyorum. Boss'un canını saniye olarak gördüm ha gerçekten. Daha boss'un canı az. Kendi kendine iniyor zaten boss'un canı. Ve Tick de var. Ve Frank de var. Ve Bibi de var. Bibi benim. Hayır. Yenersek şu dakikada var ya. Ay şu saniyede var ya. Hı. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkaya vurdu. Hayır bir şey yok. Arkadaşlar. Yarın video gelecek şimdi. Yarın video gelecek. On, yani videoyu hemen şey yapın. İzleyin. Yani yüklediğimde YouTube'a izleyin, tamam mı arkadaşlar o videoyu? Haydi bay bay.